Değerli Bursasporlular, saygıdeğer basın mensupları, camiamız için yine son derece önemli olan toplantımızda bir aradayız. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Bir soğuk algınlığı, rahatsızlığı geçiriyorum, o yüzden sesim az gelebilir, şimdiden kusura bakmayın. Göreve geldiğimiz günden bugüne camiamızda oluşan birlik ve beraberlik ortamı bizler kadar tüm renktaşlarımızı da son derece mutlu ediyor. Söz konusu bu ortamın sonuçlarının da hem sportif hem de mali açıdan ortada olması malumunuz. Kentimizin en önemli marka değeri olan Bursaspor'umuzun geleceğinin sağlam inşası için her gün yeni projeler üretiyor, bu konuda kafa yoruyoruz. Ürettiğimiz projeleri de tek tek hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hatırlarsınız ki Bursa'mız ve ülkemiz için çok önemli bir yere sahip olan Matlı Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı değerli ağabeyim Sayın Özer Matlı Beyefendi ile daha önce yine burada stadyum isim sponsorluğu ile ilgili bir anlaşmayı imzalamıştık. Öncelikle bugüne kadar bizlere verdiği destekler nedeniyle hem Özer hem de Önder Bey abilerime sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bugün de iki farklı proje ile karşınızdayız. İlk projemiz kentimizdeki Bursaray istasyonlarının isim haklarının kulübümüze devriyle alakalı. Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi kararıyla ilimizdeki otuz dokuz Bursaray istasyonunun isim haklarının pazarlanması bedeli karşılığında beş yıl süreyle kulübümüze verildi. Bunun için tüm Bursa Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz ve meclisteki tüm siyasi parti gruplarına ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Söz konusu projemize ilk desteği de daha önce stadyumumuzun isim hakkını alan Matlı grubu vermişti. Yaptığımız anlaşma çerçevesinde Acemler Bursaspor İstasyonu bundan sonra beş yıl süreyle Acemler Bursaspor Matlı İstasyonu olarak anılacak. Bu anlaşmanın her iki tarafa da hayırlı olmasını dilerken diğer istasyonlarla ilgili de görüşü-, görüşmelerimiz devam etmektedir. Kısa sürede imzaların atılmasını temenni ediyorum. Tabii bu anlaşmada özellikle hem araç geçişlerinde hem de, e, özellikle, e, beş buçuk altı milyonu aşkın yolcu, e, bu istasyonumuzu kullanıyor. Burada işte Vatmanlar, e, anons ederken vesaire çok güzel bir reklam ve iletişim şekli. Biz de, e, şehrimizi rahatsız etmeden böyle boşta olan, e, ne varsa Bursaspor olarak elimizden gelen şeyleri büyüklerimize aktarıyoruz. Onlar da sağ olsunlar, e, bunu oy birliğiyle bize layık gördüler. Özer abi de yine ilk fişeği yaktı. Buyur Özer abi. <laughs> Sana bırakayım. Uzattım biraz, kusura bakma.
Evet, Sayın Başkanım, Sayın basın mensubu arkadaşlarımız, inşallah pazar gününün ön heyecanı, ön mutluluğu hepimize şu anda yüreğimiz kıpır kıpır ediyor. Pazar günde inşallah Sayın Başkanımızın başkanlığında şehrimizin yüzünü güldürecek e, başarıyı elde ederiz diye düşünüyorum. E, biz geçmişte burada beraber otururken e, bir dedik ki bir Bursa sevdası noktasında şehrin her ferdinin örnek olma noktasında Matlı grubunun da bu konuda bu taşın altında eli olması konusunda e, biz e, elimizi koyarken e, bileğimizi, yüreğimizi hepsini koyduk. E, Bursaspor'la başlayan e, sürecimiz basketbolla da devam etti. Matlı grubu bu son anlaşmayla beraber herhalde e, tahminen seksen milyonun üzerinde Bursa şehrine Bursaspor basketboluyla beraber bir desteği tamamlamış bulunuyor. Tabii bu seksen milyon üzerinde verdiğimiz parayla da yine kalacağımızı düşünmüyorum. Hüseyin Bey nerede? Hüseyin Bey gelirken de yeni müjdeleri de tekrar istiyor. Yani ben bu ekibi seviyorum, bu yönetimi seviyorum. Bursaspor taraftarlarını seviyorum. kırk üç bin kişi şehri dolduran bu kadar Bursa sevdalısı bir insanın bulunduğu bir şehirde yaşamaktan da mutluluk duyuyorum. Ama başkanım bir serzenişim de söylemek istiyorum. Geçenlerde size de attığım bir tweet şeyi vardı. Yani e, Bursaspor bizim için şehirde birleştirici bir güç oldu. Birleştirici güç olurken bizler de iş dünyası olarak diğer arkadaşlarımıza buna örnek gelmesi gerektiğine inanıyorum. Ama sonunda hepimizin bir yüreği var, bir insani tarafı var, bir değerleri var. Bunun zengin olmayla, fakir olmayla alakası yok. Gönlü zengin olanların kimisi karınca kararınca, kimisi bir süpürgeyle yapar bunu, kimisi maddi imkanları varsa onunla yapar. Siyasi süreçler noktasında işte boykotla ilgili farklı farklı şeyler oldu. Yani e, ben Enes Başkanımın da Bursaspor üzerinden biz manevi olarak biz başka bir şeyi söylerken ne olur şehrimizdeki de insanların da buradaki e, sponsor olan firmaların şehrin evlatları noktasında da daha ince şey düşünmesini istiyorum. Ben orada arkadaşın yazmasını isterdim. Şehrin değerlerine sahip çıkan firmalara sahip çıkılmasını isterken şehrin değerlerine sahip çıkan insanların da işte Bursaspor üzerinden bir beklentisi olup ama aynı zamanda e, şehirle ilgili de kulüpten e, kulübe fayda yaratmak yerine kulüpten faydalanan işte nedir ticari e, meta bekleyen bir şey söylenmesini istemiyorum. Burada sevgili basın mensuplarına sizlerden ricam ne olur şehrimizde yapacağınız haberler konusunda, şehrimizin insanları konusunda da sizlerden de destek bekliyorum. Yani biz Bursaspor'u seviyoruz, şehrimizi seviyoruz, destek vermek istiyoruz.
Yarım elma gönül olma. Bu, bu sevdada giderken ne olur kırmasınlar bizi. İyi bir şey yapmaya kalkarken bir başkalarının, ya benim gönlüm ne ister? Yani burada bakıyorum ürünlerimize bakarken biz Bursa'yız diyorum. Biz Bursa'yız, Bursa'nın evlatlarıyız. Ve şehrin şirketlerin de Bursaspor'un bir paydaşı olduğunu düşünüyorum. Ve her şeyde de Enes Başkan'a söylediğimde, yani bugüne kadar yaptıkları başarılar, süreçleri de görüyoruz. Yani insan olan bir şey, Türk insanı duygusaldır. Yani başarıyı ille bir başka bir şeyle değil, sırtımızı sıvazlamayla da ilgili biz buraya koşacağımızı da biliyorum. Ne olur bu başarılı insanların, başarmaya çalışan insanlara ket vurmak yerine aynı dünkü bilinçle, aynı e, sevgiyle sarılmalarını istiyoruz. Çünkü biz Bursa'yız. Ve inşallah da pazar günü de eski günlerimizin heyecanına tekrar kavuşmayı diliyorum. Ben hepinize saygılar sunuyorum.
Müsaadenizle ben ikinci projemizden de bahsedeyim. Hem de Özer abimizin haklı serzenişiyle alakalı da birkaç kelime söylemek istiyorum. Öncelikle bu şehirde en büyük boykotu yapacak güç Bursasporlulardır. Bursasporlar da bize maddi manevi anlamda bu kadar sahip çıkan bir ciddi anlamda kurumlarınızın önünde kaya gibi duracaklardır. Ben buradan bir kere bunu söylemek istiyorum. Diğer anlaşmamızla alakalı da değinmek isterim. Bugün e, Özer Matlı Beyefendi ile birlikte yeni maskotumuz Macit'i sizlere tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz ki timsah yürüyüşümüzün mucidi Bursaspor'umuzun tarihinde önemli bir yere sahip olmuş ve bir süre önce vefat etmiş eski oyuncumuz Ugandalı Macit Mususi. Timsah yürüyüşü basit bir hareket olmanın ötesinde Bursaspor'umuzun mücadeleci ruhunu simgeleyen bir sembol haline geldi. Ve sadece Türkiye'de değil tüm dünyada yıllardır bizimle özdeşleşti. Yönetim kurulu olarak söz konusu timsah figürünü tescil işlemlerini yaparak resmi bir çalışmayla maskot haline getirdik ve Macit adını verdiğimiz maskotumuzu bugün kamuoyuna tanıtıyoruz. Macit ile Mususi'yi hatırlamanın yanı sıra Bursaspor Kulübü olarak dünyaya, dünyaya da ırkçılığa karşı olduğumuzun mesajını vermek istiyoruz. Bizi oldukça heyecanlandıran bu projemizi de anlattığımızda Sayın Matlı hiç düşünmeden ben de bu projenize ortak olmak istiyorum dedi. Matlı grubu ile yaptığımız işbirliği çerçevesinde Macit için toplam sekiz milyon T L bedel karşılığı iki yıl süreyle Matlı grubu bünyesinde olmasına karar verdik. Macit sadece statta, okullarda değil sosyal medyada da aktif olacak ve hem Bursaspor'umuzu hem de Matlı grubunu en iyi şekilde temsil edecek. Burada özellikle bizim hassasiyetimizi Özer abi de biliyor, Bursasporlu yapma noktasında gelecek nesillerimizi. Bir bakmışsınız ki iki futbolcumuzla Macit Osman Gazi'de bir okulda göreceksiniz. Bir bakmışsınız ki Yıldırım'da, bir bakmışsınız Nilüfer'de, Kemalpaşa'da, her yerde Macit'i göreceksiniz. Ee, bazen futbolcularla, bazen hocamızla, teknik heyette, bazen de bizzat biz yöneticiler ve başkan olarak ben de katılacağım. Ee, inşallah e, Macit rüzgarı esecek, onu söyleyeyim. Macit noktasında da kulüp müdürümüzün emekleri var, onu da yadsıyamayız Hüseyin Bey'in, ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, onun dışında ben her iki projemiz için de hem kulübümüz ve de Matlı grubu için hayırlı olmasını diliyorum. Tekrardan katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa konuyla ilgili sorularınızı alabilirim. Konu dışında ben bir şeye değinmek istiyorum önemli olduğu için. Dün bir gece bir haber çıktı bu transfer yasağıyla ilgili falan. Biz on sekiz tane yabancının on altı tanesini kalıcı olarak hallettik. İki tanesiyle ilgili görüşmelerimizin devam ettiği, davaların devam ettiğini de önceki programlarında söylemiştim. Onunla ilgili de en ufak bir e, sorunumuz yok. Kısaca hızlı bir şekilde onu da halledeceğiz. Bu tip böyle algı operasyonları üzerinden Bursaspor'un bu ivmesini çel-, çelmelemeye dönük hareketlere zaten taraftarlarımız bir prim vermiyor. Onu da e, huzurlarınıza belirtmiş olayım. Sorularınızı alabiliriz. Buyurun.
Soru yok herhalde. Soru yok.
Yok.
Başkanım bir şey ben yönelteyim size ya.
Buyurun.
Özellikle Bursaspor e, maçlarında, yani Bursa'daki maçlarda e, televizyonlarda seyrettiğimiz zaman Matlı ismi e, pek söylenmiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Yani o kadar destek verirken e, Özer Bey, ben gücüme gidiyor açıkçası söyleyeyim.
Evet.
Bir iki defa televizyonlardan seyrettim ki o zaman da hemen Özer Bey'i, Önder Bey'i aradım. E, söylenmiyor televizyonlarda.
Şimdi yayın konusunda maalesef biraz böyle acele bir karar alındı. Ee, Futbol Federasyonu tam genel olarak üçüncü lig kulüpleri için güzel ama hani Bursaspor için tartışılabilecek bir durum. Ee, bu çok fazla yayıncı değiştirmemize sebep oldu. Ee, önümüzdeki sene bizim amacımız tek bir yayıncı kuruluşla anlaşma yapıp bir yayın ihalesi şeklinde tek bir e, gruba bunu vermek ve her şeyin daha düzgün. Şimdi dün bir e, televizyondan bir serzeniş dinledim. Diyorlar ki işte şehirde emeği geçen insanları da davet edin. Ya biz on aydır e, zaten gece gündüz deplasman, iç saha, transfer tahtası, takım bir sürü şeyle uğraştık.
İstiyorlar. Evet.
Şimdi her şey inşallah önümüzdeki sene daha stabil, daha oturmuş olacak inşallah.
Önümüzdeki yıl içinde Matlı'yla anlaştınız mı?
Tabii tabii. Matlı, Matlı ile bizim gönül anlaşmamız her zaman var. Resmi anlaşmalar sonradan geliyor. <laughs> Sağ olsun. Başka soru varsa alabiliriz.
Sayın Başkan, öncelikle Acemler Bursaspor Matlı İstasyonu hayırlı olsun.
Buyurun.
Özer Bey'e de şahsında ve grup adına bir Bursa Kongre üyesi olarak da Bursaspor. Ben teşekkür ederim.
Ayrıca e, Macit Mususi'nin tabii yaptığı e, timsah yürüyüşlerini biz de yaşadık, gördük. Onun da bizde yeri ayrı. E, Matlı timsah, e, ne diyeceğiz ona tam bilmiyorum da. Macit e, timsah ma- maskotu da hayırlı olsun.
Evet.
E, maskotu Bornova maçında sahada görecek miyiz? Onu merak ediyorum. E, bir de bize çok soru geliyor. Bunu sormak zorundayım. Çıktığımızda da niye sormadın diyecekler çünkü. E, kupa olayı, Bornova, Karşıyaka e, kupa töreni ne zaman olacak? Federasyonla bu konuda temasa geçtiniz mi? Kupa törenini herkes çok merak ediyor çünkü ne zaman olacak?
Sondan başlayayım. Kupayla ilgili herhangi bir temasa geçmedik. Ee, onu tabii konuşuruz inşallah bu pazar günü işi bitirdikten sonra. Ee, diğer sorunuz, bir önceki sorunuz neydi?
E, Bornova maçında timsah sahada olacak mı?
Ha, Macit, e, üç Mayıs'taki Mahmut Orhan konserine yetiştirmeye çalışıyoruz Macit'i. Yoğun şekilde Macit hazırlıklarımız var şu anda. Ee, onun dışında başka var mıydı Serkan Abi? Biraz şey ağır rahatsızım. <laughs> Kusura bakma o yüzden.
E ben müsaade eden bir şey ilave edebilir miyim?
Estağfurullah.
Şimdi spor var. Bir de e, bu sporu yürütebilmek için kaynak yaratmak var. Şimdi ben huzurlarınızda Enes Başkanı ve ekibime de teşekkür etmek istiyorum. Yani yaratmaya çalıştığı kaynaklar hem şehrin ekosistemine zarar vermeden ama aynı zamanda Bursaspor'u e, sürükleyici halde, yani insanlarla, toplumla, iş dünyasıyla beraber yapılacağı projelerin hepsi. Yani Macit projesine de bana da Başkan Bey söylediğinde hoşuma gitti. Çünkü bizim bir değerimiz. Ve bizim geldiğimiz kültürde de biz misafir eden, bizim misafirimizle başımızın üstüne yeri olan bir şeydi. Ama bizim bir değer yargılarımız var. Hem de topluma, dünyada bugünkü konjonktüre gelen, e, konjonktürde olan süreçlere aslında ciddi bir Bursa'dan mesaj veriyorlar. Biraz önce söylediğim e, şeye giriyor. Yani bizim bir değerlerimiz var. Bu memleket, biz şehri seviyoruz. Şehir de Bursaspor noktasında çok iyi şeyler yapılıyor. Şehrin değerlerine dokunuyor. İşletmelere, geçmişte yapılan yani kaynak, para istemenin de kibar yolları var. Enes Başkan gayet iyi beceriyor bunu. Yani bir kulüp konusunda desteklenme var ama bir de insanlar hatırlanıp, yani Texas Tribüne'de ilk baştan bundan muzdaripti ama insan kendi biletini alıp da o maça gitmenin zevkini o insanlar da yaşıyor. O yüzden hem ekosistemde kulübün gelirleri noktasında iyi projeler yapıyor ve adaletli bir şekilde eşit noktada da e, dayanışmaya kalktıkları için de şehir kendi içinde kaynaklar yaratıyor. Geçen Başkan Bey ziyaretinde konuştuğumuzda yani yeni dönemle de ilgili sizlerin de destekleriyle beraber çok daha iyi şeyler olacağını biliyor. Çünkü projelerin hepsi ayağı yere basan projeler, sosyal projeler var, iş dünyasının paylaşıcı projeleri var. Bunların hepsi ve şehrin yerel dinamiklerine sahip çıktığı işler var.
Bence bu şehir gerçekten finansal ve bütçe yönetimi anlamında da doğru projelerle şu anda şekilleniyor. O yüzden de sporun haricinde bir iş adamı kimliğiyle de ben Başkan Bey'e teşekkür etmeye çalış-, etmek istiyorum. Çünkü bu işin hepsi de doğru bir şekilde insanları kucaklayarak yapılan işler. Yani yardım etmek, dün akşam baktım bizim eski arkadaşların, eski yöneticilerin hepsi de gayet geçmiş dönemdeki alacaklarıyla özverili bir şekilde kulübün önünü açmak için herkes şu anda bir fedakarlık yapıyor. E, hiç olumsuz bir şey yok. İnşallah pazar günü de futbolcu arkadaşlar bize güzel şeyi, müjdeyi de verir. Ondan sonra da bu e, şehirde kulübümüzde böyle neşelenen, gülen bir Bursa oluruz, e, oluruz diyorum. Çünkü gülmeye de ihtiyacımız var. Herhalde Başkan Bey de bizi en iyi birleştiren, en iyi güldüren de e, Başkan Bey ama stat on üç bin galiba.
Estağfurullah.
Herkesi güldüremeyeceksiniz.
on üç bin yedi yüz. on üç bin yedi yüz ama artık bakacağız abi ne olacak, ben de merak ediyorum ya pazar günü. <laughs> Buyurun abi.
Sevgili Başkan, sponsorluk noktasında tabii Matlı ve farklı firmaların destekleri malum. Peki yeterli seviyede mi Bursaspor? Sizin kendi terazinizde gösterdiğiniz özveri, fedakarlıklar ve şehrin veya şehrin firmalarının bu noktada size olan katkısı?
Şimdi ben e, teşekkür ederim. Ben bir söz vermiştim. Hani taraftarımız e, kırk bin civarında gelmeye devam ettiği sürece e, en değerli, en büyük firmalar hiç bizi en başta işte Matlı grubu gibi ya da diğer e, Uludağ grubu gibi, Atış grubu gibi en başta bizim yanımızda değil de sonradan e, bizimle irtibata geçen uluslararası anlamda da şu an firmalar var. Tabii hem trendin yukarı olması hem de ciddi anlamda taraftar e, desteği bu destekleri de yukarı doğru çıkarıyor. Geçen seneki durumda değiliz. Onu söyleyeyim. Ee, güzel daha e, da farklı sponsorluklarla da yakında karşınıza çıkacağız. Yönetici alacaklarıyla alakalı da yakında bazı gelişmeler olabilir. Hemen alay demeyin. <laughs> e, olacak ama onu söyleyeyim yani. Evet. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Tamam. Tamam. Yakıştı abi.
Şeydeki başka bir şey. Ör.
Yakıştı abi. Acemler Bursaspor Matlı.
Aşağıya mı iniyoruz?
Abi burada bir, önce burada bir abi sıkışalım.
Ha, burada mı?
Abi buradan geçiş var mı? Şöyle, şöyle geçeceğiz abi.
Yok oradan galiba.